Bir tarikatçı kardeşimiz dersimize gelmiş. Ya dedi benim bir kardeşim var dedi, ateist. Zekidir çok. Hem mühendistir, hem müteahhittir, hem de ateisttir. Getireyim dedi. Geldiler şimdi. Üç kişi geldi. Bir hacı abi, bir de bir hafız abi orada rahmetli oldu. Bir de o ateist. Öbürleri oturdular mütevaziyane. O böyle oturdu, ayak ayak üstüne attı. Burası ne? Burası ne diye böyle. Dışlayıcı. Dedim beyefendi biz sosyal bir varlıkız dedim. Toplumda yaşayacak şekilde yaratılmışız. Onun için dedim böyle toplumla beraber gidiyoruz. Mesela dedim benim kazağa ihtiyacım var ama ben yapmasını bilmiyorum. Sen biliyor musun dedim. Bilmiyorum dedi. Gömleğe ihtiyacım var, yapmasını bilmiyorum. Buradaki kardeşlerden biri benim gömleğimi yapıyor. Birisi ayakkabımı yapıyor. Biri çekyatımı yapıyor. Birisi halımı yapıyor. Ben böyle onların çalışmasıyla hayatım devam ediyor. Biz aslan değiliz ki, arslan tek başına yaşar. Pantolonu yok, fermuarı yok, cebi yok, efendim telefonu yok. Ama bizim çok şeylere ihtiyacımız olduğu için biz sosyal bir varlıkız. Onun için böyle toplumla beraber yaşıyoruz. Şu anda dedim lokalde cemaat kalabalık var. Stadyumda var, meyhanede var, kumarhanede var. Biz de buradayız dedim. Hem dedim hepimiz kardeşiz dedim. Bak dedim benim burnum burada, seninki de burada. Seni kim yarattıysa beni de yarattı. Hepimiz kardeşiz dedim böyle. Yaratıcı dedi sordu mu bana burnumu <laughs> nereye koyayım? Allah Allah. Ya cehennem buna nasıl kabarıyor biliyor musun? Tekadu temeyyezü minel gayz. Cehennem gaysından kuduruyor. Dedi sordu mu bana dedi. Burnunu nereye koyayım? Allah korusun kardeş ya. Dedim sorsaydı nereye koyardım be kardeşim? Şimdi bu takıldı tabii. Tabii iki çeşit soru var. Bir ikna edici soru, bir de ilzam edici. Bu ilzam edici bir cevaptır yani. Şimdi dedim ki kardeş bak burnun yeri iyi. Bak gözünden görüyorsun çöp kıl var mı? Burnundan kokuyorsun yemek ekşimiş mi, ekşimemiş mi? Ağzından da yutuyorsun. Şimdi burnunu buraya koysaydı. Alacaksın kaşığı bak bakalım. Ekşimiş mi ekşimemiş mi? Şimdi bizim yemek var arabada kaldı. Şimdi dedim buraya koysaydı zor olurdu. Sonra kardeşim öyle kaldı. Biz kalktık. Dedi gideceksiniz zaten geç kalmışsınız. Bizim randevumuz var başka yerde. Dedi hocam biraz daha görüşseydik. Yeter dedim bu kadar. Şimdi kalktı bu kaldı öyle. O getiren abisine demiş ki bu kartımı hocaya ver. Benim ofise gelsin. Daha sorularım var. Ulan ben iş mi arıyorum? Ben alçı penci miyim ya? Pima penci miyim? Yani bu inşaat yapıp satıyor ya. Ben iş mi arıyorum ki senin şeyine geleceğim? İman olmayınca İnsan da olamıyor. Çünkü insanı insan eden nedir? İman insanı insan eder. Muhalifi yani iman yoksa insan değildir demektir o. Ya böyle tiplerle karşılaşıyoruz tabii. Neden? Şimdi doktor kimlerle karşılaşır? Söyle. O kadar. Biz de dinden bahsettiğimiz için <laughs> bazı dinsizlerle karşılaşıyoruz.